Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Kasım Pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yine gündemle alakalı borsayı ilgilendiren önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bu hafta yoğun bir gündem var. Bugün bizde enflasyon rakamları açıklanacak. Geçtiğimiz hafta Cuma günü de Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P Türkiye'nin kredi notunu bir kademe artırdı ve B artı seviyesinden B B eksiye kredi notunu yükseltti ve görünümü de durağan olarak belirledi arkadaşlar. Böylece S and P yıl içinde ikinci not artırımını da yaparken Türkiye'nin kredi notu ile yatırım yapılabilir seviye arasındaki fark üç kademeye inmiş oldu. Diğer kredi derecelendirme kuruluşu Fitch de Türkiye'nin kredi notunu yıl içerisinde iki kez artırmıştı ve en son Eylül ayında Fitch artırım yapmıştı. Yine Fitch de S and P'ye benzer şekilde Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyenin üç kademe altına çekmişti. Moody's ise Temmuz ayında notta iki kademe artırıma gitmiş ve notu yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altı olan B bire yükseltmişti. Dolayısıyla hem S and P kararıyla birlikte üç büyük kredi derecelendirme kuruluşu da Türkiye'nin kredi notunu yıl içinde iki kademe artırmış oldu. Yani yeni haftaya bu not artırımı ile başlayacağız. Ayrıca dediğim gibi bugün enflasyon rakamları açıklanacak ve çarşamba günü de A B D'de seçim sonuçları netliğe kavuşmuş olacak arkadaşlar. Ve perşembe günü de perşembe günü Türkiye saatiyle saat yirmi ikide A B D tarafında Fed faiz indirim kararını açıklayacak. Faizlerde Fed tarafında bu hafta yirmi beş baz puan indirim olması bekleniyor. Tabi A B D seçimlerinde şöyle bir endişe de var. Trump gelirse uygulayacağı vergiler, küresel tarafta tedarik zincirinde yaşanabilecek sıkıntılar dolayısıyla enflasyon rakamlarında dünya genelinde bir miktar yükseliş olacağı yönünde endişeler de söz konusu. Bugün bizde açıklanacak enflasyon rakamları ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası son para politikası kurulu toplantısının özetlerinde Ekim ayı enflasyonunda gıda fiyatlarının etkisinin öne çıkacağını belirtirken Para politikasının görece etki alanı dışında kalan taze meyve ve sebze grubunda sezon geçişinde etkisiyle fiyat artışları gözlendiğini ifade etmişti. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre ise İstanbul'da perakende fiyatlar Ekim'de aylık yüzde üç nokta altmış dört, yıllık da yüzde elli dokuz nokta bir artış gösterdi. Bloomberg anketine göre de TÜFE'nin aylık bazda yüzde iki nokta altmış altı, yıllık bazda da yüzde kırk sekiz nokta üç oranında artış göstermesi bekleniyor arkadaşlar. Yani bu enflasyon rakamlarına göre önümüzdeki süreçte faiz indirilir mi, indirilmez mi, faiz indirme olasılığı daha da ötelenecek mi? Bunun piyasa tarafından bir yorumlaması yapılacak. Artık borsa faiz indirimini bekliyor arkadaşlar. Faiz indirimi ne kadar öne çekilirse bu borsamız için de o kadar olumlu olacağı görüşü hakim şu anda piyasalar tarafında. Bundan dolayı bugün açıklanacak enflasyon rakamları bizim için oldukça önemli olacak. Küresel piyasalar A B D başkanlık seçimine odaklanmış durumda. Çarşamba günü A B D başkanlık seçim yarışı sonlanmış olacak. Şu anda anketlere göre başa baş gidiyor ama Trump bir miktar anketlerde önde gözüküyor. A B D borsaları Cuma günü yükselişle kapatmıştı. Bu sabah ise A B D vadeli endeks kontratları yataya yakın işlem görüyor. Asya borsaları ise karışık bir görünüm sergiliyor. A B D vadelileri yüzde sıfır ile yüzde sıfır nokta dört bandında artıda, Asya piyasalarında Çin yüzde sıfır nokta beş civarında artı, Hong Kong yüzde sıfır nokta bir civarı artı, Japonya'da yüzde iki nokta üç civarında eksi de işlem görüyor arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu A B D kış saati uygulamasına geçti ve bu değişiklik Türkiye'deki Forex piyasasında işlem saatlerinin bir saat ileri kaymasına sebep oldu. Bugün haftanın ilk işlem gününde kültür günü nedeniyle Japonya borsası kapalı olacak. Birlik günü sebebiyle de Rusya borsası kapalı olacak arkadaşlar. Biz de Borsa İstanbul'da bu yıl Mart ayında sekiz bin yedi yüzden bulduğu destek ile orta vadeli yükselen trend hareketine başlamıştı. sekiz bin yedi yüz son yedi ayın önemli desteği olduğundan dolayı endeksin bu seviyenin üzerinde tutunması önemli. Cuma günü endeks sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesinde yüzde sıfır nokta iki yükselişte kapatmıştı. Şu mavi çizgiyi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burası bir destek olarak gözüküyor. Şurada endekste bir boşluk var. Burası henüz kapanmadı. on bin dört yüz yetmiş iki seviyesinde o boşluğun olduğu seviye. Oraya olan mesafe yüzde on yedilik bir mesafe var. Zirveye olan mesafe de yüzde yirmi altı. Zirveden ne kadar düşmüşüz ona da bir bakalım.
Zirveden de Cuma günü kapanışa göre yüzde yirmi bir bir düşük vaziyetteyiz. Dolar bazlı baktığımızda da iki yüz elli sekiz dolar şu anda endeksin bulunduğu seviye. iki yüz elli sekiz dolar endeksin bulunduğu seviye. Şöyle küçülttüğümde endeks beş yüz doları da gördü. iki bin on üç yılında yirmi üç Mayıs iki bin on üç yılında beş yüz on doları gördü. Hatta şurada iki bin on yılında da yine beş yüz on doları görmüş. Şu anda iki yüz elli sekiz dolardan işlem görüyor. Şimdi şirket haberlerine baktığımızda bu sabah Çimsa'nın haberi var kapta. bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Uluslararası Finans Kurumu International Finance Corporation ile Çimsa yetmiş milyon dolar tutarında yeşil kredi anlaşması imzaladığını duyurdu. Çimsa'dan kapı yapılan açıklamaya göre kredi iki yılı ana para geri ödemesi toplam beş yıl vadeli olacak. Söz konusu yeşil kredi şirketin Mersin, Eskişehir ve Afyon'da bulunan fabrikalarında başta yenilenebilir enerji olmak üzere alternatif yakıt, alternatif ham madde, ürün dönüşümü ile diğer verimlilik yatırımlarında kullanacakmış arkadaşlar. Aygaz'la alakalı haberde Aygaz elli dokuz milyon dolar bedelli bir L P G gemisi satın aldığını duyurdu. Otokar'ın da finansalları açıklandı. Otokar yılın ilk dokuz ayında satış gelirleri yıllık bazda yüzde yedi düşüşle yirmi bir nokta dört milyar T L'ye gerilerken toplam satış adedi yüzde üç azaldı. Otokar'dan yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi dört yılının dokuz aylık döneminde otobüs pazarı yüzde altı daralırken Otokar'ın toplam yurt içi satış gelirleri yıllık yüzde sıfır nokta altılık azalış ile yedi nokta yedi milyar T L olarak gerçekleşti. Yurt dışı satış gelirleri yıllık bazda askeri araç teslimatlarının etkisiyle yüzde on nokta bir azalış göstererek on üç nokta yedi milyar T L olarak gerçekleşti. Yurt dışı satış gelirlerinin toplam gelirler içerisindeki payı da yüzde altmış dört oldu. Kapasite kullanım oranı dokuz aylık dönemde yüzde kırk altı olmuş ve iki bin yirmi dört yılının dokuz aylık döneminde yıllık bazda azalan satış gelirleri, kurların ihracat gelirleri üzerindeki olumsuz etkisi, satış karması ve finansman giderleri karlılıkta daralmaya neden olduğu denildi arkadaşlar. Şimdi bugün açıklanması beklenen finansallarda Isuzu, Enerjisa, Coca-Cola, Türk Hava Yolları, Tofaş Oto, Galata Wind Enerji ve İş Bankası'nın üçüncü çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor.
Yarın Anadolu Efes, Bizim, Migros, Aygaz, Tüpraş, Ford Oto ve Kalekim'in finansallarının açıklanması bekleniyor. Çarşamba günü Akenre'nin, Türk Telekom'un, Sabancı Holding'in, Vakıfbank'ın, Polisan Holding'in finansallarının açıklanması bekleniyor. Perşembe günü Anadolu Grup Holding'in, Koç Holding'in, Ülker'in, Petkim'in ve Turkcell'in, Cuma günü de Şişecam'ın iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Size aktaracağım haberler şu aşamada bunlar. Borsayı ilgilendiren önemli haberler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.